Herkese günaydın.
Orada 9 yazıyor.
Tahtalı köyündeyiz. Hazırlıklarımızı tamamlayıp kahvaltı etmeye çalışıyoruz.
Yani kiloktan bakmadı. Oradaki tabelaya da 9 yazıyor.
Her gün böyle bir sütümüz eksik. Bardağımı düşürdünüz. Şahin abim de kendine menemenini yaptı hemen. Geldi buraya.
Kim hazırlıyor kahvaltıları ya?
Tahtalı'dan Geyikli'ye doğru gideceğiz.
Tolga.
Her sabah böyle şenlik.
Adamımız Tolga. Tolga'yı çek, Tolga deyince.
Turgut Bey'i çekmedin. Bak hala çekmedin.
Geyikli çektim.
Halen gözümde tutuyor mesela.
Gözünde mi burnunda mı hocam?
Burnumda mı tutuyor derler. Burnumda tutuyor. Ondan sonra
Burun daha ileride ya, o yüzden burada.
Aladağlar trans yaptık bak mesela. Şeye kadar. Yahyalı'ya kadar olan kısmını yaptık.
Bilmiyorum.
Orası da muhteşem mesela. Turgut da yaptı orayı.
Ama bak ben sana söyleyeyim.
O da bayıldı.
Başkanlar yaparsanız benden isterim.
Ben sana söyleyeyim.
Ama sana ben şunu söyleyeyim abi. Kaşkarlar'da ben bu yıl
Evet. Dere geçişi deyip bir adımda atlıyorsun.
Hayır, büyük ihtimalle böyle bir dereler. Azıcık var. Ben bunun gibi
Yol muhteşem ya. Baksanıza nasıl kapanmış. Yol güzel devam ediyor ama ormanın içinden. Timsah var değil mi burada? Aynen. Ama maalesef tabii orada belki suyla gelmiştik ama çok görmediğimiz bir yer yok ya.
Ya.
Ya gördün mü?
Ya.
Bu da demek ki yıkılalı bayağı olmuş.
Evet.
Dedim işaret yıkılmış. Ama yıkılanın üzerine yapmışlar.
Bu işin artçı kısmı var. Biz hep önden gidiyoruz ama bu işin asıl zor kısmı artçılık. Arkada kimseyi bırakmamak lazım. Yürüyemeyen oluyor, çiçek toplamak isteyen oluyor, eşyası ağır gelen oluyor. Tolga da bu işte bizi hiç yalnız bırakmıyor sağ olsun. Tolga'ya sorumluluk ver, olay bitsin. <laughs> He?
Evet, özellikle bazı noktalarda yol çatallaşıyor. Grup arasında çok fazla dağılma olduğunda bazı kişiler farklı yönden gidebiliyor. Bu noktada artçı bir önem taşıyor. Önemli bir görev var gerçekten de. Bu sayede grubun düzenini sağlıyoruz. Genelde zaten doğa yürüyüşlerinde insanların kaybolmasının sebebi grubun dağılıp arkada kalan kişilerin farklı yola girmesi. Biz de burada buna engel oluyoruz.
Süper. Hatta zaten şu an gözleriyle hala etrafı kesiyor. <laughs> Görev bilinci bu. Evet. Yıldız abla dikkatli. Kimin geldiği yerden? Ferit'in mi? Heh.
Yolun ayak izlerindeyim.
Ya kendinizi şarj böyle topukları bastıra bastıra bak. Gel bak, topuklarını bastır. Rahatlıkla in. Heh. Topukla inersen iniyorsun. Direkt topukla. Topukla in abla. Topuğunu bastır in. Ne kayboldu? Su.
Zehirli mantar değil galiba. Pantera.
Bunlar da bayağı güzel mantardan.
Ömer anlıyor artık ya, Ömer hocam.
Vallahi.
Tam ben kamerayı çekerken doğa şov yaptı.
Tabii ki. Murat abi gel.
Bu ağaç kaç yaşındadır?
Sence? Bu
İstiridye mi?
Bu arkadaşlar kav mantarı, Fomes fomentarius.
Değil. Aa,
eskisinin altından üremeye başlamış. Devam etsin istersen.
Ne mantarı? Kal. Aa, ağaçta olur genelde.
Tamam mantar, evet.
Bu yeniyor mu?
O
Yenmez.
Krem şeklinde yapıyor.
ama bunu abi tedavide kullanıyorlar ya.
Kav başlatıcı olarak kullanıyorlar bunu.
Bunu şeyde kullanıyorlar abi.
Krem de yapıyorlar.
Abi kurutup, öğütüp bunu duyarak kullanıyorlar.
Ya işte anlatıyorlar abi.
Tuhafta falan kullanıyorlar abi.
Kesinlikle.
Ben de inanmıyorum ama bunun videosu bu şekilde bir sürü Instagram'da var. Ya kardeşim bildiğiniz çok eskilerden yani binlerce yıl öncesinden insanların ateş saklayıcı olarak kullandıkları mantar bu.
Nasıl oluyor abi? Şu anda yaş.
Onu buluruz büyük ihtimalle şeyde.
Islak. Yani onu bulursak onu gösteririz.
Genelde kayın ağaçlarında oluyor ama.
Bu çok tazesi şu anda.
Ateş saklayıcı.
Ateş başlatıcı, saklayıcı. Yani yanması da kolay oluyor.
Çakmak taşıyla
O zaman ateşte yakar mıyım?
Bu yanmaz şu anda bu arada.
ateşini yakarsın, tamam ama bunu kurutma yolu çok fazla. Külün içinde bekletiyorlar, yıkıyorlar, kurutuyorlar. Bu tabii çok uzun hikaye. Hani bu bir şey anlatayım bunun şeyi. Otçu vardı ya, otçu bulunan. Bundan bir 15
Taşkın abi hedefe doğru emin adımlarla ilerliyor. Taşkın abinin renkli kıyafetleri meşhur, ormanda kaybolmamak için.
Her günü ayrı bir kreasyon.
Aynen. Kreasyonları güzel. Yol böyle dere yatağından gidiyor. Bazen tekrar patikaya çıkıyor. Daha kolay ve rahat bir hal alıyor tabii. Keşke içebilseydik ya.
Ömer abi. Suyu yer altına girip Ömer abi.
Aman abi yarın yürüyüşten sonra Kaplıca'ya.
Burası olabilir mi?
Kesinlikle olabilir.
Bura doğru.
Dereden su çekiyor.
Bence buradan evet havuza su gidiyor bak.
Efendim?
Bak doğru söyledin Ferit abi. Alabalık tesislerine gidiyor sanırım burası. Zaten 3. kilometredeyiz.
Ama
Evet burası eskiden herhalde alabalık tesisleriydi. Şu an terk edilmiş.
Evet, alabalık tesisi.
Şuralar herhalde mutfak kısımları.
abi bu daha önce.
Şöyle. Balıkların tutulduğu havuzlar. Zaten boy boy tutuyorlar bu havuzlarda. Genelde. Evet.
Bunlar toplu mezar arkadaş. Abi sektör büyükmüş ya.
Coşkun abi geldi buraya. Burada kamp atılmaz diyor. Oraya gitti. Murat buraya yönlendirmişti ama.
Yok yok.
Abi yolcuyormuşsun gibi.
Ses yapmayın, ses yapmayın.
Olan ama
Bu adamın kod adı ses yapmayın. Ateş çekmek için sessizlik.
Yürümek için sessizlik.
Yürümek için sessizlik. Kod adı sessiz olun.
Ama harika. Ağaca bak ya. Bu da benim YouTuber'ım.
Ömer ağaca bak karşıdaki.
Arkadaşlar bu da bir çınar ağacı. Ama üzerindeki bir sarmaşık türü.
Hepsi çınar. Sarısı kalmış, dikkat ettin mi? O yapraklar. Bir tarafı sarı, bir tarafı kırmızı bak yaprağı.
Güvenebilirmişim.
Tarzan'ın sarmaşığı mı ya?
Güvenilir sarmaşık.
Arkadaşlar şu yolun güzelliğine bakın ya. Ya keşke kamera biraz daha böyle gerçeği yansıtabilse. Yani şöyle bir ufak filmlerde olan bir patikadan yürüyor gibiyim. Mükemmel ağaçlar, muhteşem bir görüntü.
Oradan çıkıp geliyorlar. Sonbaharda bu rota gerçekten güzel yapılması lazım. Yürüyüş severler için öneriyorum. Özellikle bu Tahtalı Geyikli arası çok güzelmiş yani. Böyle bir akarsuyun yanından devam ediyor. Bir karşıya geçiyorsunuz, bir bu tarafa. Yani bir sağa bir sola geçiş yapılıyor. Dere yatağından atlamak bayağı keyifli de oluyor yani. Biraz atraksiyon katıyor olaya. Rotanın hani hepsini değil de kısım kısım yürüyecekseniz Tahtalı Gedikli'yi tavsiye ederim. Hodul Tahtalı arasında tavsiye ederim. Orası da güzeldi. Şu ana kadar gördüklerim bunlar. Yani gördüğüm rotalar bunlar zaten. Yol sürekli dere kenarında. Değil mi Ferit abi? Keyifli mi?
Keyifli. Bugün de hep dere kenarından gidiyoruz. Her gün başka bir keyif.
Şimdi düşünsene abi, bir tane yani yürüyorsun yürüyorsun, antik kente çıkıyorsun. Bir tiyatroyla karşılaşıyorsun. İşte Likya yolun güzelliği o.
Ya
Yani denize gidiyorsun.
sana şeyi söyleyeyim, o üç taneyi, rotayı.
Orası da öyledir.
Şey söyleyeceğim.
Orada da çıkıyor musun antik kentlere filan?
Milattan öncesi
Tamam yani işte bak. Hani o yolların buradan farkı o. Burada
8000 yıllık taş yapıları var.
evet, ondan farkı hani burası hep doğanın içinde geçiyor. Orada hem doğada hem tarihin içinde oluyorsun. Mistik bir şey oluyor yani. Şurada bir elimi yüzümü yıkayayım ya. Hocam şurada bir elimizi yüzümüzü yıkayalım. Dereden hiçbir şey yapmadık ha. Bir elimi yüzümü yıkayayım ya şu dere suyunda.
He?
Az önce biz oraya işledik lan. Kızlar falan yapıyor.
Ama gitmiştir o.
Turgut bak seni kimse böyle çekmez.
Yo ben çok güzel. Taşkın abi sessizlik ama. 15 saniye sessizlik. <laughs> Komik, komik be abi.
Dur ben de gideyim dedim.
Çok mu komik abi? 15 saniye, 15 saniye duramıyor musun abi?
Turgut'cum 15 saniye sessizlik.
15 saniye sessizlik.
15 saniyenin sessizlik. 15 saniye sonra konuşacak mı konuşacak.
Abi kaç tane böyle videom var ama senin? Kaç tane yani?
Bizi böyle çek. Bizi öyle çekme, böyle.
Geri geri ha.
Geri geri yürüyelim.
Bizi çekemeyenler var kardeşim.
Tamam.
Hayır, bir dakika, geri geri yürüyelim. Şöyle.
Kardeşim bizi geri geri çekemeyenler var.
Siz geri geri. Başladım.
Yürüyün.
Siz de yürüyün.
Aranızdan geçebilir miyiz? Teşekkürler.
Heh, devam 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 devam.
Çok iyi oldu ya.
Avcı, toplayıcı, göçebe bir grup. Ama bunlar daha çok toplayıcı. Burada yaban hayatının içerisinde bulduğumuz cevizlerden bir tanesi, birkaç tanesi. Toplamaya devam ediyorlar. Harika bir çayıra çıktık ya. Süper bir çayır değil mi ya? Şuradan yukarıdan bir yuvarlansak mı? Tahtalı'da özellikle internet hiç çekmiyor Turkcell'lerde. Vodafone'lar falan idare edebiliyorlardı bu işte. Onlarınki çekti. Tahtalı'dan Geyikli'ye doğru giderken de yine aynı şekilde internet fazla çekmiyor ama normal telefonlarınız çalışıyor, bilginiz olsun. Arkadaşlar biraz önce kocaman bir porçini mantarı buldum böyle, bayağı büyük. Ama o anda telefonun yeri bitti, kameranın. Hani çekemedim. Üzgünüm. Ama akşam belki pişirirkenki halini görebilirsiniz. Güzel. O ne ya? Kaç tane traktör? Alıp satıyor mu? Ne yapıyor? Köy kahvesine geldik. Çaylarımızı içiyoruz.
Sırtıyla götürmesi imkansız. Bir kişinin sırtına alması lazım.
Çaylar oldukça güzel. Çaylar lezzetli.
Sağlam olan bizim Mahmut'tu. Mahmut
Şöyle kamp yeri araştırıyoruz. Böyle bir yer bulduk. Bence güzel. Şöyle bir meydanı falan da var. Ateşimizi yakıp geceyi burada geçirmeyi planlıyoruz. Yağmur da bekleniyor. Bakalım. Coşkun abimiz de. Şaroluk İlkokulu'na geldik. Burada bu akşam kamp atacağız. Köyün muhtarıyla görüştük. O da işte sağ olsun izin verdi. Kapıyı bir denedik. Kapı açıktı. Sınıfta kendimize güzel bir yer yaptık. Geceyi çadır kurmadan inşallah geçirebileceğiz. Çünkü bu akşam yağmur bekleniyor. Çok keyifli bir rota yürüdük bugün. Tahtalı'dan Geyikli'ye doğru geldik. Yaklaşık 10 kilometre boyunca bir akarsuyun, derenin kenarından yürüdük. Çok keyifliydi. Meyve ağaçlarıyla doluydu. Ondan bir önceki günkü yürüyüşümüz de aynı o şekilde. Yani manzarası biraz farklıydı ama çok keyifliydi. Yine bir meyve ağaçları, onlara rast geldik. Bir sürü mantara denk geldik. Mantar mevsimiymiş. Bugün de öyle. Büyük mantarlar topladık. Eğer siz de bu rotayı yapmayı planlıyorsanız yine bizim bu geldiğimiz sonbahar mevsimini yakalayabilirsiniz. İlkbaharı şöyle belki güzel olur ama akarsular fazla derecede coşkulu olacağı için belki geçişlerde zorluk yaşayabilirsiniz. Sonbaharda da gelirseniz akarsular biraz daha şu an debisi düşük. Ama tabii başka zaman nasıl olur yine bilmiyorum. Çok fazla sivrisinek oldu ilk rotada ama ikinci gün biraz da rüzgarın etkisiyle sineklerle çok uğraşmadık. Ama ilk gün bizi gerçekten bayağı bir zorladı. Şimdi Yıldız abla bir daha geçecek. Geç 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 buradan geç. Bu da işin cilvesi. Mükemmel bir yürüyüşçü. Bu arada bize akşam danslarıyla da salsa bachata yapabiliyor. Şenlendirdi. Beraber yaptık. Böyle kampların da gecesi çok güzel oluyor. Gece ateş başında işte sohbetler, müzikler, eğlence. İşte bazen türkülere dönüyoruz, bazen işte hareketli müzikler oluyor. Ama gece keyifli geçiyor. Çayımız oluyor, ateşimiz oluyor, sohbet, yemekler paylaşılıyor. Böyle bir zevkiniz yoksa, bir hobiniz yoksa bence edinebilirsiniz. Güzel arkadaşlıklar da oluyor. Şimdilik bu geziyle ilgili söyleyeceğim şeyler bunlar. Evet, harıl harıl. Herkes çadırını kuruyor.
Yerde değil de bir yere asalım, sallandıralım ki hava alsın. Yani dışarı olmaz.
Dışarıda yağmur yağar olmaz.
İçeride bir yere sirkülasyon olsun ki bozulmasın.
Tamam.
Yarın yine aracın içinde en serin noktaya bırakabilirsek iyi olur.
Aha, tamam.
Bozulmaz en azından.
Kendisi mantarlarla ilgili daha sakin bir anda bilgiler versin istiyoruz. Kendisi emekli albay. Şu anda da artık hobisi doğada olmak, insanlara alışkanlığı kazandırmak,
Şunu da vermiş bize.
Yok.
onlarla birlikte açık havada etkinlikler yapmak. Bize şimdi elinizdeki mantarla ilgili biraz bilgi verir misiniz Murat abi?
Şimdi bu bölgede oldukça fazla görülen, buradaki halkın da rağbet ettiği, topladığı, ekonomik olarak da değeri olan Boletus aureus dediğimiz kara kafa çörek mantarı. Çok kıymetli bir mantar. Yani hem dünya mutfağında kullanılıyor hem Türk mutfağında kullanılıyor. Lezzet açısından da 2 gündür yiyoruz. Sizler de biliyorsunuz. Bol bol yiyoruz.
Söylenmez bile. Lafı bile olmaz.
Çok lezzetli bir mantar. Bu bölgede de bu mevsimde çok oluyor. Buranın bu dönemdeki halkın da geçim kaynağı diyebiliriz. Güzel paralara da satılıyor. Ama biz maddi değerinde değil, lezzetinin peşinde koşuyoruz. Şu anda olduğu gibi. Bugün de kısmetimizi bulduk. Şimdi temizleyip, doğrayıp tavaya atacağız. İnşallah lezzetle yiyeceğiz.
Siz bu bölgede bayağı yürüyüş yapıyorsunuz herhalde.
Evet.
Bölgeye de hakimsiniz. Artemea yolunda defalarca yürüdünüz sanırım.
Evet, Artemea yolunda defalarca yürüdüm ama asıl benim yürüdüğüm nokta Kaz Dağları'nın diğer yüzü. Edremit Körfezi, Bayramiç arası, Hanlar, Kaz Dağları'nın Doğu bloğu ve Batı bloğunu karış karış, adım adım yürümüşlüğüm, gezmişliğim vardır.
Grubunuzun adını paylaşırsanız belki katılmak isteyenler olabilir ama herkese de bir değerlendirmeden geçirmeden almıyorsunuz sanırım.
Kesinlikle değerlendirme yap. Öncelikle doğaya, insana sevgisi, saygısı olan, börtü böceği seven, sayan, koruyan insanlara başımızın üzerinde yeri var. Kapımız her zaman açık. Doğayla barışık olan insanları her zaman için bekleriz.
Evet.
Nasıl takip edebileceğiz? Hesabınızın adı nedir?
Rampacılar yazarsa Facebook'tan direkt biz onların karşısına çıkacağız. Orada onların katılma butonuna bastıklarında karşısına çıkacak basit 2-3 soruyu yanıtlarlarsa cani gönülden biz de seve seve aramıza alırız.
Bilgiler için teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum. Ben teşekkür ederim.
Sizinle beraber yürümek bir keyif. Çok zevkli. Yıldız abla da öyle.
Ne demek kardeşim? Biz de çok keyif aldık Turgut kardeşim.
Umarım başka bölgelerde de beraber yürürüz.
İnşallah beraber. Teşekkürler.
Şu anda okuldayız. Yemeğimizi yaptık.
Hadi.
Şöyle. Ben biraz yerim ya, var mı?
Biraz yeriz abla ya.
Bunlar da açlar.
Abla sen bulgur pilavı yedin mi?
Yok, bulgurla böyle yemiyorum, midem beni börk döndürüyor.
Her yer mutfak oldu.
Buldum abla.
Abi şimdi yedim.
Bak gel.
Vallahi yedim.
Görüntüyü gör.
Aynısından yedim. Vallahi çok yedim. Allah razı olsun. Şu an yiyecek halim yok. Çok ağırlamak zor biliyorum. Bir dakika, çorbayı bitirmeyin ha.
Turgut abi yiyecekmiş çorba için.
Aynen.